Merhaba, bugün sizlere İslam dünyasının en önemli alimlerinden biri olan İmam Şafii, tam adıyla Ebu Abdullah Muhammed bin İdris Eş-Şafii hakkında kısa bir bilgi vereceğim. İmam Şafii 767 yılında Filistin'in Gazze şehrinde doğmuştur. Aslen Mekkelidir. Yani ailesi Kureyş kabilesindendir. Babası küçük yaşta vefat ettiği için annesi onu Mekke'ye götürmüş ve orada büyümüştür. Çok küçük yaşta Kur'an'ı ezberlemiş. Sonra Arap dili, hadis ve fıkıh eğitimi almıştır. İmam Şafii genç yaşta Medine'ye gitmiş ve ünlü alim İmam Malik'ten ders almıştır. Daha sonra Bağdat'ta giderek ilmini geliştirmiş. Sonunda Mısır'a yerleşmiştir. Gittiği her yerde birçok öğrenci yetiştirmiştir. Eserleri ise İmam Şafii'nin en önemli eserlerinden biri Er-Risale adlı kitaptır. Bu kitap İslam hukukunda usulün temellerini anlatır ve büyük bir öneme sahiptir. Ayrıca El-Ümm adlı bir kitabı daha vardır. Bu eserinde mezhebinin fıkhını anlatmıştır. İmam Şafii zekası ve bilgisi kadar güzel ahlakıyla da tanınır. Çok sabırlı, adaletli ve merhametli bir insandı. Tartışmalarda her zaman sakin kalır ve doğruyu nezaketle anlatırdı. İmam Şafii, Şafii mezhebinin kurucusudur. Bugün Türkiye, Mısır, Endonezya ve birçok ülkede milyonlarca insan onun mezhebine göre ibadet etmektedir. Onun ilmi yüzyıllardır İslam dünyasında okutulmaya devam etmektedir. Kısacası İmam Şafii hem ilmi hem ahlakıyla bize örnek olan büyük bir alimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.